Merhaba, ben psikiyatrist Doktor Fatma Coşar. Bugün sizlere klinikte en sık karşımıza çıkan bir depresyon türü olan majör depresif bozukluktan bahsetmek istiyorum. Öncelikle depresyon ne değildir? Depresyon, can sıkıntısı, moral bozukluğu, şımarıklık, sahip olduklarına şükretmeme, acizlik ya da güçsüzlük değildir. Depresyon, hastalar arasında farklılık gösteren bir dizi semptomla karakterize, kronik ve tekrarlayabilen bir psikiyatrik sendromdur. Majör depresyon son 30 yılda neredeyse %50 oranında artmıştır ve dünya çapında 300 milyondan fazla insan depresyondan etkilenmiştir. Tahminen her 5 kişiden biri yaşamı boyunca depresyonun en yaygın şekli olan majör depresif bozukluk geçirmektedir. Peki depresyon klinikte nasıl karşımıza çıkmaktadır? Depresif duygu durum dediğimiz majör depresif bozukluk hastalarında görülen zorlayıcı bir ruh halinden bahsetmek istiyorum şimdi sizlere. Depresif duygu durum genel bir keyifsizlikten derin üzüntü, acı çekme derecesine varan bir ruh halidir. Hastalar çok kolay ağlayabilirler. Hatta çoğu zaman görüşmeye başlamadan önce "Hocam bugün buraya ağlamama kararı alarak gelmiştim ama başlamadan bile kendimi tutamıyorum" diyerek kendilerini ifade ettiklerini görebiliyoruz çoğu kez. Özellikle ağır çökkünlüklerde, yani ağır depresyonlarda keder duygusunun çok baskın olması bazen diğer duyguların yaşanmasına da izin vermez. Mesela kişi sevgisini artık hissedemeyebilir. Çocuklarımı bile görmek istemiyorum, onlara olan sevgimi eskisi gibi artık hissedemiyorum şeklinde ifade eder hastalar. Bazı hastalarda ise kaygı ön plandadır. Özellikle sabah erken saatlerde görülen bunaltı hasta açısından oldukça zorlayıcıdır. Hastalar adeta göğsümde bir ateş topu var gibi yerimde duramıyorum, hayat anlamsızlaşıyor, güne nasıl başlayacağımı bilemiyorum şeklinde ifade ederler. Anhedoni dediğimiz bir diğer semptom ilgi ve istek azalmasıdır. Daha önce keyif alınan bütün etkinliklere karşı artık ilgi duymama ve bütün etkinliklerden uzaklaşma söz konusudur. Depresyonun psikofizyolojik işlevler dediğimiz 3 ana başlığı vardır. Bu yine 3 ana başlık sadece psikiyatristler tarafından değil, bütün tıp doktorları ve ruh sağlığı profesyonelleri tarafından da sorgulanması gerekiyor. Peki bunlar neler? İştah değişiklikleri. İştahta azalma ya da artma görülebilir. Özellikle istemsiz bir şekilde kilo alma ya da verme karşımıza çıkar.
Bir ay içerisinde %5'ten fazla bir kiloda değişiklik çoğunlukla karşımıza çıkmaktadır. Ek olarak yine sindirim sisteminde yavaşlama, kıvızlık gibi ek belirtiler de karşımıza çıkar. Bir diğer psikofizyolojik işlev dediğimiz uyku değişiklikleri. Depresyonda uyku azalabilir, artabilir. Mesela uykuya dalmada güçlük, uykunun çok sık bölünmesi ve yine biraz önce bahsettiğim sabah erken saatlerde bunaltı ile uyanma çok sık karşımıza çıkmaktadır. Bir diğer psikofizyolojik işlev ise cinsel isteksizliktir. Ek olarak antidepresanların kullanımına bağlı da orgazm, ereksiyon ve boşalma bozuklukları da karşımıza çıkabilir. Psikomotor yavaşlama dediğimiz bir diğer semptom ise hastanın konuşmalarının, hareketlerinin oldukça yavaşlamasıdır. Hasta adeta ağır çekimde gibidir. Ama bazı grup hastalarda ajitasyon, bacaklarını hareket ettirme, elleriyle oynama, yerinde duramama gibi yavaşlamanın tam tersi daha hızlanma şeklinde semptomlar karşımıza çıkar. Depresyonun en önemli belirtilerinden biri ise enerji azalmasıdır. Hastalar çoğu zaman yorgunluktan yakınırlar ve bunlara bedensel belirtiler sıklıkla eşlik eder. Örneğin baş ağrısı ya da mide rahatsızlıkları gibi belirtiler depresyonla birlikte sıkça karşımıza çıkmaktadır. Düşünce içeriğine baktığımızda hastaların düşünce içeriğinde çoğu zaman acı veren anılar hakimdir. Özellikle suçluluk duyguları, değersizlik duyguları, geçmiş kötüdür bu hastalar için, gelecek ise korkutucudur. Kendilerini işe yaramaz hissederler, tedaviyi bile kendilerine hak görmezler. Hatta en son karşılaştığım bir hastam dedi ki, ailem beni artık özel okuldan almalı çünkü ben özel okula gitmeyi hak etmiyorum. Hatta buraya bile gelmeyi hak etmiyorum. Nasıl olsa hiçbir işe yaramıyorum şeklinde belirtilerle karşımıza çıkar. Bir diğer belirtimiz ise konsantrasyon güçlüğüdür. Hastalar der ki, hocam bende unutkanlık başladı. Yemeği ocakta unutuyorum ya da koyduğum bir şeyi bulamıyorum şeklinde ifade ederler. Ve bununla birlikte unutkanlıkla birlikte kararsızlık da çok sık karşımıza çıkan belirtilerden biridir. Tabii ki bir halk sağlığı problemi olan intihar muhakkak değerlendirilmesi gereken bir durum ve hepimizin sorumluluğunda olan, detaylıca incelenmesi gereken bir alan. Özellikle majör depresif bozukluk intihar sonucu ölümlerde ana risk faktörü olarak belirlenmiştir ve ölüm intihar düşünceleri sıkça karşımıza çıkmaktadır. Bütün bu belirtilerin hepsi aynı zamanda olmak zorunda değil ama özellikle depresif duygu durum dediğimiz ve anhedoni dediğimiz ilgi istek kaybından en az birisinin belirtileri eşlik etmesi gerekiyor ve diğer belirtilerinde en az 5 tanesinin olması gerekiyor majör depresif bozukluk tanısı koyabilmemiz için. Peki hastalar depresyonu nasıl ifade ederler? Yorgunum, mutsuzum, hiçbir şey yapacak halim yok. Sürekli ağlamak geliyor içimden. Evden çıkmak istemiyorum. Uyuyamıyorum. Artık hiçbir şeyden keyif alamıyorum. Bıktım bu hayattan. Kendimi işe yaramaz hissediyorum. Yaşamak dahi istemiyorum. Her şeyi unutuyorum. İşimde eskisi kadar başarılı değilim. Kimseye tahammülüm yok. Çocuklarımı bile görmek istemiyorum. Beni bıraksalar saatlerce boş boş oturabilirim. Günlerdir banyo bile yapmıyorum. Nefes alıyorum ama ölü gibiyim. Dünya adeta üzerime çökmüş gibi. Bu gibi belirtiler sizde ya da herhangi bir yakınınızda varsa mutlaka depresyon açısından kişinin değerlendirilmesi gerekiyor. Peki depresyonun nedenleri nelerdir? Depresyonun psikobiyososyal nedenleri vardır. Bunları özetleyecek olursak, genetik yatkınlık dediğimiz birinci derece aile bireylerinde depresyon varlığında hastalanma riski 2 ila 3 kat arasında artmaktadır. Ve depresyon bir beyin hastalığıdır aslında. Beyindeki kimyasal dengesizlikler gibi biyolojik faktörler depresyonun ortaya çıkmasında önemli rol oynar. Diğer yandan olumsuz çocukluk yaşantıları, çocukluğun erken dönemlerinde ana babadan uzun süreli ayrılıklar, zorlayıcı yaşam olayları, sevgi nesnesinin kaybı. Bunu illaki ölüm gibi düşünmemek lazım mesela. Çocuğun 0-6 yaş döneminde annesinin geçirdiği bir hastalık, annesinin uzun süre hastanede kalması ya da annesinde herhangi bir depresyonun ortaya çıkması, bakım verenin çocuğa yeterince eskisi kadar ilgi gösterememesi de bir kayıptır aslında çocuk için. Diğer yandan ekonomik sorunlar, aile içi problemler, iş yaşamındaki çatışmalar da depresyon nedenleri arasında yer almaktadır. Diğer yandan hasta kliniğe ilk geldiği andan itibaren değerlendirmemiz gereken hastanın kan değerleri. Bazen vitamin mineral eksiklikleri, bazen hormonal düzensizlikler de depresyona neden olabilir. Örneğin hastanın demir deposunda aşırı bir düşüklük varsa ya da tiroid fonksiyonlarında bir bozukluk varsa bu da bir depresyon nedeni gibi görünebilir. O yüzden muhakkak hastamızın kan değerlerini de gözden geçirmemiz gerekmektedir. Ayrıca depresyonda en sık tanımlanan kişilik özellikleri aşırı sorumluluk alma, bağımlılık, narsisizm, titizlik, güvensizlik, kolay suçlanma eğilimidir.
Sosyal destek eksikliği, yalnızlık, maddi zorluklar gibi sosyal faktörler de depresyon gelişiminde etkili olabilir. Peki depresyonun tedavisi mümkün mü? Depresyon tedavisi tabii ki mümkün. Tedavide neler yer alıyor? Öncelikle psikoterapi tabii ki sürecin olmazsa olmazı. Depresyonun tedavisinde kullanılan en etkili yöntemlerden biridir. Diğer tedavi araçlarımız ise antidepresanlardır. Antidepresanlar beyindeki kimyasal dengesizlikleri düzenleyerek depresyon belirtilerini hafifletmeye yardımcı olur. Bazen antidepresanlara ek olarak antipsikotikler ya da anksiyolitikler de tedaviye eklenebilir. Diğer taraftan genelde yataklı kliniklerde yapılan elektrokonvülsif terapi de depresyonun tedavileri arasında yer almaktadır ve son zamanlarda sıkça karşılaştığımız transkraniyal manyetik stimülasyon da depresyonun tedavisinde yer alan diğer bir tedavi şeklidir. Baktığımızda depresyon tabii ki tedavi edilebilir bir hastalık. Erken teşhis ve uygun tedaviyle depresyondan kurtulmak mümkün. Ancak burada sıklıkla yapılan bir yanlıştan size bahsetmek istiyorum. Depresyon sanki kişinin bilerek, isteyerek seçtiği bir yolmuş gibi görülüyor hasta yakınları tarafından. Ve hastalara şöyle önerilerde bulunuyor. Her şeyin var. Neden bu kadar üzgünsün? Neden doyumsuzsun? Senin yerinde olmak isteyen yüzlerce insan var. Hadi çık biraz evden, git biraz yürüyüş yap, alışveriş yap, spor yap gibi yaklaşımlarda bulunuyorlar maalesef. Ve bunu üzülerek söylüyorum ki bazen ruh sağlığı profesyonelleri tarafından da tam olarak depresyonun ağırlığı anlaşılmadan hastalara bu tür önerilerde bulunuluyor. Ama bu hastaları daha çok olumsuz etkiliyor. Çünkü zaten değersizlik duygusu olan, zaten yetersizlik ve suçluluk duygusu olan birine, banyo yapmaya bile takati olmayan birine, hadi sen git birazcık spor yap dediğinizde hasta diyor ki bunu bile yapamıyorum ve ben asla iyileşemeyeceğim. Dolayısıyla depresyon hastalarına önerilerde bulunurken bu kısmı mutlaka gözden geçirmemiz gerek ve önereceğimiz her şeyin karşı tarafta mutlaka bir karşılığı olduğunu da unutmamamız gerekiyor. Tabii ki hastalarımıza bazı önerilerimiz var ama bunun zamanının iyi planlanması gerekiyor. Öncelikle hastanın çok ağır çökkünlük belirtilerinin gerilemesi gerekiyor bu öneriler için. Psikoterapi ve ilaç kullanımına ek olarak tabii ki hastalarımıza bazı önerilerimiz de oluyor. Ama bu önerilerin doğru zamanda yapılması gerekiyor. Zamanında planlanan sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz, yeterli uyku, sosyal ilişkileri güçlendirme ve stres yönetimi gibi yaşam tarzı değişiklikleri de depresyon tedavisinde destekleyici rol oynamaktadır.